Sizlere merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zindandan kaçış oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi kapıyı açıyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar, çektiğimin diğer bölümü bu da. Yarısında kalmıştık. Onun diğeri. Bir tane daha çektiğimizin diğeri. İşte şimdi bu duvarlardan geçiyoruz. Geç, geç, geç. Oyunun sesini açıyorum azıcık. O yüzden durdum. Abim de Brawl Stars videosu çekiyor. Arkadaşlar düştüm ya. Arkadaşlar sizin bu oyunda en gıcık olduğunuz yer neresidir? Yazın yorumu, oynayanlar bilir zaten. Ya. Arkadaşlar bur burada çok zorlanıyorum ben. Bir de üst katında. Hayır. Arkadaşlar buraya geçeceğim mi? Yoruma yazın. Hadi. Onu arkadaşlar şansa bakın. Arkadaşlar ben iki dakika gidiyorum. Geri geleceğim. Abim ben izleyemiyorum. Açamıyorum ki. Evet arkadaşlar bir su içip geri geldim. Abim galiba video çekmiyordur, bilmiyorum. Arkadaşlar geçiyorum. Ah geçtim. Şükür. Burada da gıcık oluyorum. Arkadaşlar taktiği denemiştim, almıştım, hatırlıyor musunuz ya? Nasıl öldüm? Arkadaşlar yoruma yazın nasıl öldüğümü. Dedim öldüm değil mi?
Hı? Dedim bu arada. Hepsinin öyle öyle geçtim. Anam. Dur, hepsinden yürüyerek geçeceğim. Anladım. Geçtim arkadaşlar burayı da. Ha bu arada devamını çekiyoruz. Haberiniz olsun. İzleyenler bilir çektiğim videoyu. Bu taktik her zaman işe yarar arkadaşlar. Mazmış. Bir kere daha deneyelim. Değdim mi? Ben bunu görmedim de. Sonuncu deneyişim oradan geçmem. Çünkü oluyordu arkadaşlar. Ben ne bileyim, diğer videoda oldu. Ha, geçtim. Arkadaşlar direkt geçeyim atlayarak. Ya da yaptım. Gördünüz mü? Yaşayanlar burada ileri alabilir. Anlamaz ya.
Burayı da geçtik arkadaşlar. Ve en tehlikeli olan yere geldik. Diğer bölümde biliyordunuz zaten. Hiç, diğer bölümde biliyordunuz zaten. Hiç anlatmama gerek yok. Anam oturdum mu? Yukarı çıktığına göre sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Son birinin altına gidiyoruz. En gıcık olduğumuz yere geldim. Geldim işte dostum. Gidin gülsün de yaralarıma. Hayır ya. Neden geriye gittim arkadaşlar? Öyle gidiyorlar ya, ölüyorlar hemen. Hoppala. Hoppala. Hoppidi. Hoppidi. Hop hop hop. Hayır ya. Ben de bir yer var sandım. Arkadaşlar buraya geçince vallahi çok sevineceğim. Hoppla. Arkadaşlar gene zombinin ağzına gireceğiz. Görmüşsünüzdür. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Anam. Oh, iyi bari. Tık, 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 tık.
Arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar. Hayır. Nasıl? Olamaz böyle bir şey. Son yerde öldüm ben. Dı dı dın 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 dın. Dı dı dın. Dı dı dın. Dı dı dın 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 dın. Dı dı dın. Dı dı dın. Dı dı dın dın. Dın dı dın. Lan. Arkadaşlar keşke buraya basmasaydık ya geçerken. Ay bir harca bitmez. Abu bayağı saniye gitmiş arkadaşlar gördüğünüze göre. O yüzden kata kapatabiliyorum. Hiç saniyeye de bakmadım. on üç olunca kapatırım yüzde yüz ya da buraya geçince. Aslında videoyu kapatmak istemiyorum da fazla olmasın diye. Daha ilk başta ölüyor çocuk. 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 Oydan koydu. Ben oydu. Ve buraya da geçtik. Ve burayı da geçemedik. Hayır arkadaşlar ya. Ne kadar uzun olur. Buraya geçince yüzde yüz kapatacağım. Çünkü çok az var on üç olmasına.
Hayır. Arkadaşlar burada istediğiniz kadar ileri sarabilirsiniz. Ağzım. Konuşmayı unuttunuz derseniz dilim dolandı. Dilim dolandı. on üç olmuş arkadaşlar. Ya da ben birazdan son deneyişimden sonra kapatacağım. Söz. Bir kere daha ölürsem kapatacağım. Yani bu söz. Eğer ki hiç ölmezsem kapatmam. Ölürsem kapatırım. Oh. Geçtim arkadaşlar. Şükür. Söz verdiğim gibi arkadaşlar kapat.